Bakın ne gördüm, salıncak. Harika.
Hayır, sen de ben.
Aa, bir dakika ama. Aa, Alya'cığım kavga yok.
Ben de beni çok güzel.
Kızım ama sıra sıra binmeniz gerek.
Hayır. Ay sallamıyor o zaman.
Kızlar bir dakika, Duru önce Alya'yı salla, sonra da o seni sallasın.
Hayır.
Ama neden böyle yapıyorsunuz? Alya'cığım kalk o zaman sen, Duru bir binsin önce. Lütfen anneciğim. Ay çok da güzel bir salıncakmış bu ama salıncağı paylaşamıyorsunuz. Duru ne olur Alya binsin azıcık, olur mu? Duru. Kızlar salıncak kopacak ya. Kızlar bir de ay çok güzel çiçekler de varmış. Hala mı tartışıyorsunuz siz? O zaman yazı tura yapalım. Yazı tura yapalım mı? Hadi gelin yazı tura yapalım. Biriniz yazıyı seçin, diğeriniz de turayı. Bakalım kim kazanacak? Anlaştık mı? Alya'cığım iner misin? Bak şimdi yazı tura atacağız. Gene tartışacaksınız. Tamam, aldın mı Duru? Evet, yazı tura atıyoruz. Ver bakayım. Şimdi Alya sen ne diyorsun? Yazı mı tura mı? Bakın tura burası. Tura burası. Yazı da yazının olduğu yer. Söyle bakayım Alya'cığım. Yazı mı tura mı?
Şura.
Evet, Alya tura dedi. Sen ne diyorsun Duru? Yazı. Duru'ya yazı kaldı. Atıyorum yere. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Yazı çıktı.
Yes, ben biliyorum. Hayır.
Hayır, Duru'ya çıktı. Kızlar Duru'ya çıktı tura.
Hayır, ben
Ama şimdi bir dakika, yazı tura yapmıştık ama. Ama yazı tura yapmıştık. Gene mi tartışıyorsunuz? Olmaz. Aa, benim aklıma bir şey geldi. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Alya'cığım.
Sen bırak.
Alya'cığım benim aklıma bir şey geldi. İkiniz birlikte bineceksiniz. Hadi oturun bakalım. Oturun bakalım, bir deneyelim.
Ya ben buraya.
Tamam. Aa. Ne sağ ne sol ne fark eder, ikisi de aynı. Hadi sallayayım mı sizi?
Sağla.
Tamam. Bekleyin bakalım. Kızlar ben bu salıncak işine bayıldım. Çok güzelmiş.
Ay bu ağacın en tepesine bağlanmış harika bir halat salıncak. Durun bakayım. Bir tutunun ama siz yanlara. Yanlara tutunun. Aferin size.
Ben sonra.
Bakın ikiniz de sığdınız, gördünüz mü? Tartışmanıza gerek yoktu değil mi? Alya'cığım ne yapıyorsun? Ters mi oturacaksın? Aa, Alya ters oturma ama salıncağa.
Ben de daha tutacağım.
Bir dakika o zaman dur dur Duru da binsin. Dur dur Duru da binsin. Dur dur. Ay böyle de çok zevkli oldu. Kızlar. Dikkat edin tamam mı? Ay bunlar çok eğleniyorlar bu salıncakta ya. Hiç inmek istemiyorlar. Hadi inelim mi artık? Aa, ama diğer çocuklar da binecek. Hadi inelim biraz. Bana bakın. Yaramazlık yok. Duydunuz mu beni? Hadi diğer çocuklar da binsin azıcık. Biz de parka gidelim olur mu? Hadi parka gidiyoruz.